Bugün TOEFL hakkında konuşuyor olacağız. TOEFL'a dair bir slaytımız var ve slaytımız sonrasında da dilerseniz sorularınızı alabiliriz. İlk başta TOEFL nedir ve neden TOEFL'a girmelisiniz konusunda sizlere birazcık bilgi verelim. TOEFL'a eğer ana diliniz İngilizce değilse ve Amerika'da bir üniversitede eğitim almak istiyorsanız, bir yüksek öğrenime kaydolmak istiyorsanız ya da yüksek lisans veya doktora eğitiminizi asistanlık olarak yapmak istiyorsanız, İngilizce öğrenmek için bir programa kayıtlıysanız ve kayıtlı olacaksanız ve program sizden bir dil seviyesi istiyorsa, ayrıyeten bir dil yeterliliği gerekiyorsa, genel olarak İngilizce dil bilgilerinizi hem hangi seviyede olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu sınava girmeniz gereklidir. Bu TOEFL sınavını biraz inceliyor olursak, TOEFL sınavı bir test halinde yapılmakta ve 4 ana bölümden oluşuyor. Okuma, dinleme, konuşma ve yazma alanında toplamda 2 saat, 2 saat 10 dakikalık bir sürenizi alacak sınav. Geçmiş yıllara göre kısaltılmış bir sınav, güncellenmiş bir sınav. Dolayısıyla öğrencilerin tercih edebileceği yine İngilizce yeterlilik sınavlarından birisi. Hemen soru örneklerine geliyoruz. Soru örnekleri kısmında size yan tarafta bir paragraf verilmiş ve altı çizili sözcüğün sol taraftaki hangi kelimeye daha yakın olduğuna dair bir soru örneği görüyorsunuz. Bu şekilde sorular ilerlerken örneğin dinleme bölümüne dair bir örnek soru. Burada size bir konuşma, bir dinleme kısmı verilmiş ve ardından dinlediğiniz bölüme göre cevaplamanız gereken bir soruyu görüyorsunuz ekranda. Hangisi aslında konuyu bahsediyor ya da özetliyor? Bu şekilde cevaplamanız gerekmektedir. Yani bölümde de belirttiği gibi hangisi karşılık geliyorsa iki kez, yani iki cevap şeklinde işaretlemeniz gerekecektir. Konuşma bölümü kısmına geldiğimiz zaman burada konuşma bölümü kısmı için sol tarafta bir metin verilmiş ve sağ kısımda size bununla ilgili bir istenilen soruya karşılık konuşmanız beklenmiş. Bu konuşmayı tamamladıktan sonrasında da konuşma bölümü örnek sorusunu tamamlamış oluyorsunuz. Hemen diğer soruya gelecek olursak konuşma bölümü örnek soru kısmında da şunu unutmayın. TOEFL sınavına girdiğiniz zaman konuşma sınavı bölümünü tamamıyla bir bilgisayara karşı yapıyorsunuz. Dolayısıyla gerekli belgelerinizin ve gerekli örneğin hoparlör gibi, kulaklık gibi eşyalarınızın hazır olması gerekiyor. Dolayısıyla siz bir ekrana karşı konuşacağınız için mutlaka eğer elinizde hoparlör gibi ya da mikrofon gibi bazı eşyalar yoksa sınav merkezine girmeniz gerekebilir. Bunu kendinize göre bir ayarlama halinde tamamlayabilirsiniz hepsini. Yazma bölümüne geldiğiniz zaman da yazma bölümü için örneğin bir konu veriliyor size ve konuya dair sizin bilginizi ve fikrinizi ölçmek için yazı yazmanız bekleniyor. Bu şekilde de yazma bölümüne dair bir örnek soru görüyorsunuz. Hemen sınava kayıt olma kısmına bakalım. Sınava kayıt olma kısmında 7/24 online bir kayıt gerçekleştirebiliyorsunuz.
Org adresine baktığınız zaman web sitesine girebiliyorsunuz ve girişinizi gerçekleştirdikten sonra burada bir kayıt gerçekleştiriyorsunuz ve kredi kartınızla ya da banka kartınızla ödeme yapmak mümkün oluyor. Güncel TOEFL ücretleri ve kayıt olma kısmına baktığımız zaman da test ücreti Türkiye için 180 dolar, geç kayıt ücreti 49 dolar. Hızlı bir sonuç isterseniz burada 129 dolar ödemeniz gerekiyor. Teste kayıt sistemi kapanışı test gününden 7 gün önce yapılması gereklidir ve gecikmeli bir kayıt kapanış tarihi de test gününden 4 gün öncedir. Unutmayın, eğer acil bir durumunuz olursa mutlaka buna dair bir aksiyon almanız gerekecektir. Engelli ve sağlık sorunu olan kişiler için eğer bir kayıt yaptırmayı isterseniz burada da belirtmiş olduğumuz web sitesinden girerek bir kayıt gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır. Sınav geçerliliği 2 yıldır, test günleri ve merkezler için de yine bıraktığımız web sayfasına bakmanız gereklidir. En güncel tarihleri ve merkezleri yine oradan bulabilirsiniz. Eğer gününüzü değiştirmek istiyorsanız, size uygun değilse almış olduğunuz tarih veya testi iptal etmeniz gereken bir durum söz konusuysa bunlara çok dikkat etmeniz gerekli. Zira test gününden 4 gün önce kaydınızı iptal etmek için ETS ile iletişime geçmeniz gerekli. Testin iptali 4 gün önce yapılırsa test ücretinizin yarısı iade edilir ya da test günü değiştirme gibi bir talebiniz varsa artı 69 dolar ödemeniz gereklidir. Posta, e-posta yoluyla ya da test merkezinde test günü değişimi veya iptali yapılamaz. Bu ne demek? Yani girmiş olduğunuz online başvuru kayıt sistemindeyken ancak böyle bir talepte bulunabilirsiniz ama e-postayla çok mümkün olmamakta. Sonuçları öğrenme kısmına baktığımız zaman da 4-8 gün sonrasında online hesabınızdan sınav sonucunuzu görebilirsiniz. Resmi sınav sonucunuzun postaya verilmesi, fiziksel olarak yani size gelmesi sınavdan sonra en az 13 gün içerisinde gerçekleşir. Tabii postanın elinize ulaşması da 7-10 gün tarih, yani 7-10 günü bulabiliyor elbette. Bunu göre aslında bir sınava girip sınav sonuç belgesi elinize gelmesinin belirli bir zamanı var, belirli bir süreci var. Dolayısıyla sınava girdikten sonrasındaki hesaplamaları yapmanız gerekli eğer acil bir belge ise. Eğer sonrasında bir adres değişikliği ya da bir adres ekleme talebiniz varsa sınav sonuç belgeniz için test gününden bir gün önce saat 22'ye kadar TOEFL IBT online hesabından böyle bir değişikliği yapabiliyorsunuz. Eğer teste tekrardan girmek isterseniz de 12 günde bir olmak üzere istediğiniz sıklıkta sınavlara girmek mümkündür. Sonuçları gönderme kısmında ETS 4 okul veya 4 kuruma ücretsiz olarak bir rapor gönderebilir. Yani sınav sonuçlarınızı gönderebiliyorlar. Sonucunuzu daha fazla okula ya da kuruma göndermek isterseniz de her adres başına artı 29 dolar ödemeniz gereklidir. My Best Score kısmı nedir? Birden fazla kez sınava girdiniz ve her sınavdaki en iyi bölüm puanlarınız toplanarak oluşturulan bir sınav sonucudur.
Bize gelen sık sorular nedir? Konuşma bölümünde yeterince konuştuğunuzdan nasıl emin olabilirsiniz? Öğrenciler bunu sorabiliyorlar. Zamanlamayı daha iyi kavramak için speaking görevlilerinin zamanlayıcıyla çalışmanızı öneririz. Eğer verilen sürenin tamamında konuşmadığınızı fark ederseniz yanıtlarınızı uzatmayı pratik yapmalısınız. TOEFL IBT ücretini nasıl ödeyebilirim? ETS hesabınız üzerinden ödeme yaparken banka kartı ya da kredi kartını kullanabilirsiniz. Ya da diğer ödeme seçeneklerini tercih edebilirsiniz eğer mümkünse. Teknik bir sorun nedeniyle sınavı tamamlayamazsanız ne yapmalısınız? Henüz sonraki adımlar hakkında bir bilgilendirme almadıysanız TOEFL hizmetleriyle iletişime geçin ve ülkenize özel iletişim bilgilerini TOEFL iletişim sayfası üzerinden bir erişim sağlayın. Başka birisi sizin adınıza sınav satın alabilir mi? Sınavı yalnızca kendi ETS hesabınızdan alabilirsiniz. Ödeme geçerli bir yöntem ya da kuponla yapılmalıdır, bilginiz olsun. TOEFL IBT ücreti için bir indirim var mı? Zaman zaman ETS'in veya iş ortakları böyle belirli bir kupon sağlayabiliyorlar size. Bunun için de tabii ki de bir promosyon indirimi olması mümkün oluyor belirli oranlarda ve belirli tarihlerde. Size önerilerimiz nedir? Bu sınava hazırlanırken mutlaka bazı yeterlilikleri tamamlamış olmanız ve kendinizden emin olmanız gerektiği için örneğin pratik yapabileceğiniz bazı uygulamalar ve web sitelerini sizinle paylaştık. Buralardan ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz ya da ETS'in kendi web sitesine ziyaret ederek güncel bilgilerden faydalanabilirsiniz. Bizim sunumumuz bu kadardı. Eğer sorularınız varsa chat kısmından alabilirim sorularınızı.